Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de normal bir gün geçireceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Evet arkadaşlar, bugün Adopt Me'de normal bir gün yaparak, yani nasıl yapacağız? Yani birazcık pet kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Birazcık işte böyle eğleneceğiz falan. Halloween güncellemesi hala varsa o şekerler ben çok biriktirememiştim zaten. 1000 tane falan vardı arkadaşlar. Bir tane oyuncak falan alırım herhalde bugün son olduğu için. Yani hatıra, Halloween hatırası. <laughs> Evet arkadaşlar, zaten benim 4 tane koalam vardı. Onlara neon yapabilmek için çok uğraştım ama yani tam yapamadım arkadaşlar. Şu anda şeyde neydi, tandemine falandı. İnşallah yaparız arkadaşlar. Bugün onda şey olur yani. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar siz de daha Adopt Me açılıyor zaten, daha yeni yeni açılıyor. Ben de konuşma yapayım dedim. Siz de bu sırada arkadaşlar, bir dakika ses çok olabilir. Siz de bu sırada arkadaşlar hemen videonun altına like atıp abone olursanız ve bildirimleri açarsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Zaten bu ara çok like atmadığınız için yani bir üzüldüm. Yani kötü oldum arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben eskiden bilgisayarda oynuyordum. Bilgisayarı kaldırmak zorunda olduğum için yani bilgisayardan oynayamıyorum artık. Zaten bilgisayarın RAM'i falan da az olduğu için doğru düzgün video çekemiyordum. Çok kasıyordu falan. Telefon öyle değil ama arkadaşlar, program falan oluyor telefonda. Yani şey oluyor. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Evet. Halloween daha bitmemiş. Okey. Tamam bak, bu iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu. Tamam. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar 1696. Ya adam gitmiş mi lan buradan? Ha, gözükmüyor. Telefonda da bu sorun var işte arkadaşlar. Telefonda mesela bazı şeyler çok gözükmüyor. Ama bilgisayarda öyle değil arkadaşlar. Bilgisayarda bir bakıyorsun yani her şey net. Telefonda öyle değil yani. Telefonda daha zor. Mesela şimdi ben görüyorsunuz arkadaşlar bunlar 4000. Çok oynayamadığım için 4000 yapamadım arkadaşlar. Server hala duruyor. Evet arkadaşlar, ben SG'yi destekliyorum. SG'yi de seviyorum. Seviyorum yani. Evet arkadaşlar, ne alsam ki ya?
Şunu mu alsam, yok be. Ne alsam ya? O zaman arkadaşlar ben bir şunu alayım. Tamam. Aldık mı? Aldık herhalde. Aldık. Ha bu okey şey. Şimdi 1000 liramız kaldı. 1000 liraya da şu 1200, 950, 1500, bir tane şundan, bir tane şundan, bir daha şundan alayım. Param yok. Okey. Tamam. En azından bir hatıra olarak şey yapmıştım ben arkadaşlar. Yani gün gelecek yani hatırlamak için bakacağım. Aa işte bak bunlar varmış diyeceğim. Bu arada arkadaşlar ben petlerimi göstereyim şöyle. Avusnek var iki tane. Bir tane dragon, iki tane bee. Aslında bende bee yoktu. Bir tane daha dragon vardı. Bir tane dragonla iki tane bee aldım. Lütfen yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. İyi yapmış mıyım yani? Bir tane dragon'a iki tane bee alınır mı yani? Ya bence alınır abi yani Robux'lu sonuçta. Yani Bad Dragon diyorum ya. Dragon yani çıkıyor abi her yerden. Yani her yerden dedim, Avusnek'ten çıkıyor. Ben kaç tane çıkarmıştım. Kasamadım yani. Kasamadığım için öyle oldu arkadaşlar. Şimdi 4 tane koalam var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. O yüzden onları bir kasmaya çalışacağım. Şu şeyimi posting. Bak arkadaşlar bunlar team. Bu posting. Posting'i bir kasalım o zaman. Birazcık. Ekranda birazcık kasabilir arkadaşlar. Bu telefondan kaynaklanıyor yani. Video çektiğim için geriyor yani. Evet arkadaşlar şimdi bir görevimiz gelsin artık. Bir daha şöyle açık kapayım. O zaman arkadaşlar görev geldiğinde başlatayım ben. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi içecek şey geldi. Şöyle birazcık yol yürüyelim ya, ben eve kadar gitmek istiyorum. Hem evimi gösteririm. Evet hemen şöyle gidelim. Lan oğlum. Hı.
Arkadaşlar gerçekten telefona böyle Adopt Me oynayan da alışan var mı? Yani varsa gerçekten yani tebrikler. Ben kaç günden beri oynuyorum, hala alışamadım ya. Çok kötü geliyor yani grafikler. Bilgisayar gibi değil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim, hemen üstten su içirelim. Arkadaşlar bilgisayardan çektiğim video ile o şeyi bakabilirsiniz. Ev vlogunu Adopt Me'de ev vlogu çektim. Onu görebilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım lütfen. Hemen şuradan bir drink. Başka görev yok. Okey. Şimdi evi gezmeyeceğim tabii ki de, gizli yerler falan var. Dediğim gibi onu siz bilgisayardan çektiğim o ev vloguyla görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar o ev vlogunda bir dakika. Ev vlogunda arkadaşlar alt yazıyı açmayı unutmayın. Orada alt yazı falan da yapmıştım ben. Bu zaten çok önemli. Çünkü bayağı bir uğraştım ben alt yazı falan. Zaten arkadaşlar videoda kaç kere yazdım falan alt yazıyla. Söyledim yani öbür videolarımda, Among Us videolarımda falan. Lan ne oldu? Tab bizi buluyor var ya. Evet arkadaşlar, şimdi sunucuya yeniden girdim. Server'a inşallah şimdi bir daha hata çıkmaz. Hep de videoya başladığımda böyle oluyor, neden oluyorsa. Allah'ım şansa bak ya. Başka zaman girerim, bir şey olmaz. Tam videoya başlıyorum, hep sorunlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Hemen şöyle parent olalım. İnşallah Türk serverına denk gelmişizdir. Yine şöyle çıkardım. Ne gerek var, şöyle ışınlanalım hemen. Arkadaşlar Fossil Egg geldiği andan beri hiç yani ama hiç Fossil Egg'i açmadım. Yani <laughs> dediğim gibi arkadaşlar yani çok giremedim. Giremediğim için de yani Fossil Egg bile alamadım arkadaşlar, görmüyor musunuz yani? O yüzden arkadaşlar açamadım, bu da çok tuhaf gelebilir size. Yani oynayamadım, normal bir şey, normal bir şey. Oha, full Arap mı var? Lan kastı ben. Of of. Of, selamünaleyküm. Her neyse.
Şöyle yandan alayım. Arkada mı kaldın sen? Arkadaşlar aslında Adopt Me'ye neler gelebilir? Yani gelse neler hoş olur? Onları falan çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın da ben de anlayayım arkadaşlar. Ona göre video çekeceğim çünkü video bulamıyorum yani. Adopt Me çeksem yani çekemiyorum bazen. Hep o da Adopt Me'de olmaz yani, biliyorum. Siz önermeyi unutmayın arkadaşlar. Ben nereye geldim ya? Ben niye böyle geziyorum mal mal? Neyse yine görev. Oğlum niye atıyorsun kardeşim? Neyse arkadaşlar ben hallettiğimde hemen başlatacağım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar şimdi yaptım. Okul görevi falan geldi. Sadece okul görevi geldi. İnşallah bir daha server hatası vermez server. Server demin söyleyemedim. İnşallah vermez hatayı arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Arkadaşlar bu arada bu gideceği için yani bu Halloween güncellemesiyle birlikte gidiyor. O yüzden son bir kez şöyle bir videoda kayıt olsun arkadaşlar. Çekelim de hatıra falan kalır. Lan be. Lan oğlum. Şöyle etrafı çekeyim de. O kadar sevindik ki arkadaşlar bu güncelleme geleceği için. O yüzden yani çok iyiydi. 750, ben de 750, tamam. Şu şeyi bir dakika. Şimdi ben paraya başka ne yapabilirim? Hiçbir şey, tamam. Alıyorum arkadaşlar. Bir tane ilk defa Ausenek diyorum ya. İlk defa arkadaşlar Foslek görünüşünü gördüm. Kendi şeyimde yani. Evet şimdi şöyle son kez çekiyorum. Lan şöyle elektriklerin patlaması. Cidden onu ben de görmüştüm arkadaşlar. Bilgisayardaydım. Tam şuradan geliyordum. Yine kazma yapmak için. Ne bileyim ben bugün olacağını. Bir bakıyorum aha orada kıyamet kopuyor zannediyordum. Lan oğlum verme artık şu hatayı. Ne olur ya.
Evet arkadaşlar, şimdi açıldı. Arkadaşlar ben bilgisayardayken baya baya iyi oynuyordum şeyi, Adopt Me, Adopt Me diyorum hala ya. Tower of Hell'i. Yani birinciydim resmen abi. O kadar çok param vardı ki hatta bak görüyorsunuz. Şimdi o kadar çok değil. Hem de onlara falan harcadım paramı. Arkadaşım için, o da para kasıyordu. Telefondan aşırı zor geliyor bana arkadaşlar. Alışanlar tabii ki de var. Ama gerçekten aşırı zor geliyor. Bilgisayarda beni görseniz herhalde yani. Öf, nasıl oynuyorum var ya bilgisayarda. Telefonda aşırı zor ya. Başka video çekeceğim arkadaşlar. O da Adopt Me'de bir tane sevdiğim, küçükken oynadığım bir oyun var. Onun videosunu çekeceğim. Eğer buna 3 like gelirse. <laughs> Herkes ister 10 like gelmesini. Bu arada telefon düştü, ses kayması olabilir. Telefon düştü diyorum. Evet arkadaşlar, herkes ister 10 like, ben isterim 3 like. Zaten abone olmuyorsunuz yani, izleyip izleyip görüyorum. Onu da bakabiliyorum arkadaşlar ben. Hop. Şöyle gidiyoruz. Hop lan. Shift lock hala açık. Çok kasıyor lan, bir dakika şöyle yapayım. Ne, bak burada bug olmuş yine. Zaten bu bug'lar artık meşhur yani. Olmazsa olmaz. İlk defa bu kadar iyiyim ha. Herhalde video şeyine. Ben böyle daha yapıyorum. Hayır. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yani daha düz yolda yürüyemiyorum. Ya zıplamalarda arkadaşlar çok iyiyim. Ama şu düz yerlerde telefon kayıyor abi. Hop. Tamam. Şöyle gidelim. Eğer arkadaşlar bu seriyi severseniz, seri dedim yani şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Tower of Hell'den bahsediyorum. Eğer bu Tower of Hell'i de severseniz bölüm arkadaşlar, daha çok devamı gelebilir. İsterseniz yani hoşunuza gittiyse. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi bomboş atla. Çok sinir oluyorum buna. Evet, hemen şöyle hızlı hızlı gidelim.
Düşme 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 düşme. Sakın düşme. Sakın düşme. Tamam. Hayır. Ah, ucunda kaldım. Tamam. Tamam. Bak ya, bilgisayar oyuncusuna bak. Bak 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 nasıl gidiyor. Al işte. Bir telefondan oynasa zaten görürüm o zaman. Ya üf, düşme. Hayır, tamam. Sakin. Ya uf. Yine herkes donmuş. Ya atma artık, ne olur atma. Deminden beri atmadın, tam videoyu giriyorum yeniden. Oh. Neyse, bir daha giriyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kesmek, işte ne bileyim fotoğraf eklemek falan böyle bir sürü şey var. Tabi siz bunu böyle tek şey halinde izliyorsunuz. Ben bunun ne kadar kamera arkası olduğunu daha göstermiyorum yani orayı kestiğim için. Çok uğraşıyorum gerçekten. Kesmesi olsun, arkadaki müziği ayarlaması olsun, işte ne diyeyim fotoğraf koymak olsun. Yani çok şey zahmetli yani iş arkadaşlar. O yüzden yani bir like yani bir şey olmaz arkadaşlar, yani bir like ne olacak? Hop geçtim. Burası kolay da yani telefonda kolay değil. <laughs> Kolay diyordum ama. Videoyu çektiğin an böyle hemen atılmıyor. Onu da bir söyleyeyim arkadaşlar. İçinizde çok kolaymış gibi davranan arkadaşlarımız var. O zaman bu videoyu o çeksin. O editlesin bakayım kaç saatte yüklüyor onu. Ben bile arkadaşlar bu videoyu 1-2 saatte falan çektim. Ve edit yapması da bir yarım saat, bir saat buluyor arkadaşlar. Bir de bunun YouTube'a atması var. Kaydetmesi var. Yer kaplıyor arkadaşlar. Sorunlarınız oluyor. Yani bir sürü şey var arkadaşlar. O yüzden ya üf, ölme artık be. Ben para için yapmıyorum. İleride tabii ki de para kazanıp daha iyi şeyler almak isterim. Mesela bu kanaldan para kazanırsam güzel bir bilgisayar alıp telefon alıp daha iyi videolar çekebilmek için size tabii ki de uğraşacağım. Ben gidip de o para kazanmak için yapmıyorum zaten. Para Ben para kazansam da arkadaşlar, dediğim gibi laptop alırım, bir şey alırım. Daha iyi kamera alırım vlog yapmak için arkadaşlar. O yüzden lütfen yanlış anlamayın. Dediğim gibi bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Ben muhtemelen şimdi geçtiğim videoyu gösteririm. Şöyle shift lock, shift lock, shift lock. Lan ucunda ucunda ya. Of, ucunda öldüm. Arkadaşlar bana bilgisayarda oynarken Pro Tower var ya, o daha kolay geldi yani bana, bilmiyorum ama yani bence Pro Tower daha kolay. Bu Noob Tower daha zor gibi geliyor bana. Hatta şimdi Pro'ya girelim arkadaşlar. Pro Tower, Tower, Tower. Tower atma lan. Bir girelim arkadaşlar da oraya da göstereyim size. Incognito var arkadaşlar. Hırsız polis oyunu. Hatta bazılarınız bilir. Çünkü bazı YouTuber'lar söylemişti. Oradan yani bilebilirler. Ben. Evet arkadaşlar, şimdi o şeyi göstereyim. Hemen Flood XP arkadaşlar. Hemen şöyle bir fotoğrafını göstereyim de iyice. Şunu arkadaşlar Flood XP yazıyorsunuz. Şuradakini zaten görüyorsunuz. Onu arkadaşlar siz. Bir de şu Big Paintball var arkadaşlar. Ben bunu bilgisayardan oynadığımda aşırı iyi oynuyordum zaten. Bunu da bilirsiniz. Bunu bayağı iyi oyun. Çok oynanan bir oyun arkadaşlar. Telefondan yani hiç oynayamıyorum. Yani bir kill bile alamıyorum. Sonra Tornado var arkadaşlar. Bunun da videosu gelecek. Yani sıra sıra arkadaşlar. Bunların sırasıyla videosu gelecek inşallah. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi bunun daha videosu var. Editi var. Daha YouTube'a atma şeyi var. O yüzden gerçekten arkadaşlar like'ı çok görmeyin. Abone olun. Yorum da atın arkadaşlar. Zaten bize bildirin arkadaşlar. Arkadaşlar bana yorumlardan yazın hangi oyun oynayayım, ne yapayım. Yani bir fikir sunun arkadaşlar. Ben ona göre videolar çekmeye başlayayım. Bu bir hafta arkadaşlar video atamayacağım belki. Çünkü sınavlar falan var. Sınavlar bittikten sonra inşallah yine video atmaya devam edeceğim. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Yine yeniden yeniden söylüyorum. Like.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Lütfen arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.